Benim rahmetli amcam Almanya'daydı. Geldi herhalde bin dokuz yüz seksenler. Babama dedi ki Telat birader, memleketin kıymetini bilin. Almanya'da karpuzu dilimle satıyorlar. Ben o zaman çok şaşırmıştım, çok üzülmüştüm. Bu Almanya nasıl memleket, karpuzu bile dilimle satıyorlar diye. Dün bizim arkadaşlar gittiler bir markete. Dünkü alışveriş saati, dakikası, fiyatı belli. Markette olmaz yok. Bir elma alabilir miyim? Tabii. yirmi altı lira yirmi kuruş. Bir limon ver, yirmi üç lira elli bir kuruş. Bir şeftali otuz sekiz lira. Bir armut otuz bir lira on dokuz kuruş. Bir avuç kiraz sekiz tane. sekiz tek kiraz seksen lira. üç tek canerik yirmi bir lira altmış kuruş. Bir tane muz yirmi beş lira doksan bir kuruş. Bir kaseye sekiz kiraz, üç erik, bir şeftali, bir elma, bir limon, bir armut koydun mu iki yüz kırk altı lira. İşte hani diyor ya ben ekonomistim, ben bilirim ben. Bu memleketi bu hale sen getirdin Erdoğan, sen, başkası değil.